Ve sokak başı meyhane. Meyhane, meyhane. Sokak başı meyhane. Sokak başı. Sokak başı meyhane, sokak başı meyhane. Aslanmadı kapısı, ben gözümü aldırdım. on beş sene hapisi, kara çok boyanır mı? Öpsen yar, uyanır mı? İkimiz de sevdalı, buna çan dayanır mı? Kule bayırı düzü devreye sarkı da bizi. Hep beraber olalım mı? Vermeyelim şu kızı. Alçacık bir yarim salırıp gidem yarim. Seviştiktir ayrılık bir sebebi yarım. Ben kalmadı yanları sanları çanladı. Anla soru yokmadı. Mal değilim ben, sensin o kal. Anlasa yok bize çana çana sana fana. Ben mi olmam kendini aslın cana. Ben şarkı yaparım sen bir fat. Yok size seni saz. A a a a a a o o. Evet kaldım dım aldım aldım kalbimi kırdım. Yanar İstanbul'da fay mermileri yay oğlum, bütün çin para bizde. Sizde yok zınık poşet gibi kafayı da kırdık. Kafada poşet beyaz kalemler yok kırmık. Yoksa para mıydık gönlüm kırık. Sana mavi yakışmaz sınıkta sığınaktık. Evet gül tek git güle güle. Mavi sakal çocuk git güle güle. Sen sonuna mavi sakal çocuk. Kırmızı mavi kafanda tacizli, kırmızı mavi tanısa sarınca onlusan onsa. Tan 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 ko. Yoksa benim müziğim sen bir küçüğüm yok. Yoksa beni ömrüme kalan da müzik adın olacağım yere rap müziği senin önüne konmadı sati tari. Olkay resmen bu mere rap müziği sen de çene artık çeneni kapa sos be yanlı sana. Bu fiyansa. Yukarı dostum vaçana totidok dismani nani nakaddı ben. Sen olmani seni cana. Ben bir Azerbaycan. Azerbaycan'dasın sen bir girasın bu Türkiye yok ha senin seni ömür anacan çin. Allah seni sorunu amara çine adı oyna beni ömüre. Ben bir kaldım yolları sardım, ben ömrümü çaldım kime saldım, ben kime salayım ömrümü sen çaldın ki sen çaldın benim ömrümü sen aldın, yoksa beni ömrüre sehti altına sança rattına pança salça koymuşlar makarnaya al sana.
Onun fiyatı çizi yoksa seni sanıp bu polisle alakalı yüz yirmi altı sana koranları çaltı. Bu polisle alakalı yüz yirmi altı anla sana kardeşi çanta anla yoktu san çanta çanta altmış altı nap yok size sana. Sende var bir kara. Karanda alkol yok size çara çınıyoruna pança piyano sana foru piyano çalmışlar orada. Seni yorduca sana ben bilme. Kol olmaz yok size seni çoruf olmaz. Ben o komar seni seni de çalmaz. Onlar bilmezlerdi Türkiye. Seni ömrüm.